Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş, Peygamber Efendimizin her çocuk İslam fıtratı üzere doğar hadisi şerifini dile getirince İslami değerleri hedef alan yeni bir algı çalışması başlatıldı. Ali Erbaş da hedefe konuldu.
Hadis-i şerifi Ali Erbaş'ın sözüymüş gibi aktarıp İslami değerleri hedef aldılar. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Konya'daki bir programda Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifini aktardı.
Peygamberimiz bu hakikate işaret ederek şöyle buyurur. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Daha sonra anne babası onu Yahudi yapar ya da Hristiyan yapar ya da Mecusi yapar. Ama doğduğu an o Müslüman olarak doğmuştur. Ya da Müslüman olarak devam eder.
İşte bu hadis-i şerif üzerinden sosyal medya ve bazı basın kuruluşları aracılığıyla kirli bir algı çalışması daha başlatıldı. Hedefte yine İslami değerler ve Ali Erbaş vardı. Tele bir televizyonundaki programa katılan şair yazar Özdemir İnce de Erbaş'ı hedef gösterdi.
Yani Diyanet İşleri Başkanı'nın böyle durup dururken ortaya çıkıp cahilane, bilgisiz e, laflar etmesi toplumumuzu nifak tohumları ekmektir. Ve bu son derece ayıptır ve günahtır. Dini bakımdan günahtır, yasalar bakımından da suçtur.
Hadis-i şerifin Ali Erbaş'ın sözüymüş gibi aktarılarak İslami değerlere hakaret edilmesine tepki yağdı. Diyanet İşleri Başkanlığı basın müşaviri Burak Orhan da sosyal medyadan yapılanlara dikkat çekti. Resmen suçüstü yakalandınız. O sözün bir hadis-i şerif olduğunu anlatan ifadeleri bilinçli olarak çıkararak görüntüleri haberleştirdiniz. İki görüntüyü izleyince Tele birin ve T yirmi dördün ahlaksızca yaptığı montajı göreceksiniz ifadesini kullandı.